Selam, ben Rojda. Evet, e, bu bizim ilk videomuz olacak. Kardeşimle e, Sonic on sekizden küçüğü e, küfür söylerseniz Allah belanızı versin. Ge işte gebersiniz. Bunu söylüyorum. Yani kabusunuz geldi veletler. Yani kudurmayın. E, belki oyun videosu gelebilir. Yani rol ama yani bir şeyler, bir boklar oynayabiliriz. Belki Brawl Stars'tan zıkkım var. Benim e, Velit kardeşim oynuyor. Hasan Ali. Bilmem ne ye, yaşında. E, belki Brawl Stars oynarız. Ama bilmiyorum ama beş bin kupası vardı. Yani ve bize çakma Nurdiler dersiniz. Var ya, anınızın fo fotoğrafını ters görürsünüz. Hayırdır? Evet, Nurdi'yi seviyoruz. Aşkımız gibi. Yani çakma dersiniz de welcome to hayırdır. Evet, e, ne konuşsak bilmiyorum.
Kız bana ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Çıkın odadan, rezil ederim. Çık çık. Evet arkadaşlar, bak oyun videosu gelir.
Kız ne video çekiyorsun?
Ya arkadaşlar şu anda ya çık.
Kız hadi video çekiyor.